Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Kraliçesi. Vallahi bu hafta herkese çıktı diyebilirim. Gerçekten Değnek Kraliçesi, herkesin bir mücadelesi var ve bu mücadeleyi kazanmak üzere. Ee, şöyle söyleyeyim, bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, emeklerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız arkadaşlar ama manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değiliz. Bu yüzden kendimizi biraz törpülemek zorundayız. Ee, kendimizdeki özelliklerini başkalarını etkilemek için değil, hayatımıza yön vermek için kullanmamız gerektiğini söylüyor. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer düşmek istemiyorsanız düşmanlarınıza dikkat edin. Düşmanlarınızı da kendi safınızda aramanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü çok yakınsınız bu insanlara, aynı yere bakıyorsunuz diyebilirim hatta. Ee, ve ne olursa olsun arkadaşlar, imkansızı başaracak güce, potansiyele sahipsiniz. Yeter ki isteyin ve harekete geçin. Bunu yaparken de sadece kendinize güvenin. Joker kartımız, aynı zamanda deli kartımız. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, e, yenilikleri haber veriyor kartımız bize. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Merak ve öğrenme isteğiniz bu işe çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda e, bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olmalı ve bakış açınızı gözden geçirmeniz gerektiğini söylüyor Joker kartımız bize. Yaşayacağınız yenilikler karşısında da şaşırabilirsiniz ama ne olursa olsun şaşkınlığınızı ve merakınızı gizlemeyin. İç sesinize kulak verin. E, açık olmanız çevreniz tarafından da hoş karşılanacaktır. Zaten neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar. E, enerjinizi doğru kullandığınızda şans bile getirebilir size diyor enerjiniz Joker kartı. İlişkinizin gidişatında belirsizlik yaşıyorsanız e, şunu söylüyor kartımız bize. E, partneriniz e, İlişkinizin geleceğine yönelik bilmezlik içinde adı, yani kafasında soru işaretleri var ve sadece anı yaşıyor. Bu yüzden partnerinizle oturup konuşmalısınız. Eğer siz gelecekle ilgili planlarınız varsa e, aksi takdirde bu ilişki size zarar verebilir sonrasında arkadaşlar. Bu yüzden ya şimdiden noktalamalı ya da virgül koyup partnerinizle açık ve net konuşmanız gerektiğini söylüyor. Para anlamında da şunu söylüyor kartımız bize. Yeni yatırımlar yapmalı, alışılmadığınız riskler almanız gerekiyorsa almanız gerektiğini söylüyor. E, yatırım için yapmanız gereken yatırımlar için doğru zamanın, şartların oluştuğunu, yeter ki adım atmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü zengin olacak potansiyele ve güce sahipsiniz ama adım atmadığınızı söylüyor Joker kartı bize. Kupa altılısı. Arkadaşlar çok güzel bir yolumuz var. Çiçeklerle dolu bir yolumuz olacak. Hiç merak etmeyin ve bu çiçeklerin dikenleri bize batmayacak. Ee, bir karar alacağız. Ne olursa olsun kararımızın arkasında durma, durmalı ve sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini söylüyor bize kartımız. Geçmişi özlemle yad edeceğimiz ve geçmişi anacağımız bir dönem olacak. Hatta partneriniz yoksa geçmişte çok iyi anlaştığınız ama uzun zamandır görüşmediğiniz biri hayatınıza girecek ve evliliğe kadar giden de bir yolunuzun olacağını söylüyor ki arkadaki kocaman evlerimiz de ev almak, ev satmak, taşımak gibi işleriniz varsa da üstesinden kolaylıkla gelebileceğinizi söylüyor. Değnek sekizlisi arkadaşlar, haberler çıkmış, bize düşmek üzere, yere saplanmak üzere inişe geçiyor arkadaşlar. Beklediğiniz haberler varsa en kısa sürede ayağınıza düşecektir ama değnek sekizlisi olumlu mu olumsuz mu bu haberler bunu söylemiyor. Sadece ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerektiğini söylüyor ve gelecekte çok güzel sürprizlerin sizi beklediğinin altını çiziyor. Aynı zamanda ne olursa olsun şaşkınlığınızı e, üzerinizden atıp çıkan sonuçlar doğrultusunda şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergileyip olayları o, e, sizin için olumlu yönde nasıl çeviririm diye düşünmeniz de gerektiğini söylüyor. İş hayatınızda ilgili haberler alabilirsiniz her an. Aşk hayatınızda aklınızdaki kişi size e, bir haber ya da mesaj gönderebilir. Yani bol haber alacağınız bir dönem olacak sizin için Yengeç Burcu arkadaşlarım. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen gelelim diğer dört kartımıza.
Adalet kartımız. Tabi bu arada e, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Geçmişte ne ektiysek onu biçeceğimiz bir dönem olacak. Adalet kartı bize bunu söylüyor. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi, geçmişte kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. Bu yüzden durum ne olursa olsun şikayet etmemiz gereken bir dönem. Alacağımız haberlerde zaten bu doğrultuda olacak. Geçmişte ne ektiysek onu biçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden isyan etmemeli, şikayet etmemeli, olayların nasıl bir an önce kendi için olumlu yönde çeviririm bunu düşünmeniz gerekiyor. Aynı zamanda karar alırken adaletli ve vicdanlı olmayı sakın unutmayın. Resmi dairelerde ya da mahkemeyle ilgili işleriniz varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır ve resmi dairelerden beklediğiniz haberler varsa sizin için hemen ayağınıza kadar gelecektir bu haberler. Bunu söylüyor kartımız bize. Adalet siz görmeseniz de sizin tarafınızda da işleniyor arkadaşlar. Sizin ahınızı almış insanlar varsa acısını sonuna kadar yaşıyorlar, pişman oluyorlar. Hiç ama hiç merak etmeyin, aklınızda kalmasın yani. Özellikle aşk hayatınızda yaşadığınız sorunlar neyse bunlar geçmişte ektiğiniz tohumlar arkadaşlar. Dediğim gibi şikayetçi olmamamız gereken bir dönem. Gelelim bir sonraki kartımıza. Mahkeme kartımız. Arkadaşlar iki kartımız da iş hayatınızla ilgili çok ama çok güzel müjdeler veriyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Mahkeme kartı deneyimlerinizin size yol göstereceğini, çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi, e, ne olursa olsun iş hayatınızda birkaç adım ötesine geçeceğinizi olumlu anlamda söylüyor arkadaşlar. Sadece şunu söyleyeyim. Atılması gereken adımlar var. Bu adımları atmak zorundasınız. E, doğru attığınızdan emin olmak zorundasınız. Eğer, e, eğer doğru atarsanız bu adımları sizin için olumsuz değil, olumlu bir e, yaşam biçimi olacağını söylüyor mahkeme kartı bize. Aynı zamanda gerçek aşkı ve kaderi tam temsil ettiği için kartımız e, hayatınıza yeni biri gireceğini de söylüyor ve ne olursa olsun olumlu yönde olacaktır. E, sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceksiniz. Mahkeme ile ilgili sorunlarınız varsa <clears throat> sizin için olumlu sonuçlanacaktır ve önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak arkadaşlar. Bu fırsatlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor mahkeme kartı bize. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da gördüğünüz gibi burada bir sur üfleniyor. Yeniden canlanmaya ve doğmaya başlayacağız. Yani sıfırdan başlayacağız bir şeylere. Bu yüzden geçmişe takılmayın. Geçmişteki hiçbir şeye takılmayın. Yapmanız gereken tek şey geleceğe odaklanmak, anı yaşamak. Anı yaşamaktan kastım sadece aşk hayatınızla ilgili değil, aşk hayatınızla da ilgili çünkü bazı kararlar vereceksiniz. Bu kararlar bazıları için ayrılık, bazıları için tamam anlamına gelecek ama kararınızı doğru verdiğinizden emin olun. Kararınızı doğru verirseniz sonuç olumsuz da olsa sizin için, geleceğiniz için doğru kararı vermiş olacaksınız.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek Prensi. Arkadaşlar üzerimize yapışan kertenkeleler var. Bu kertenkelelerden kurtulmak zorundayız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü hayatımızda yepyeni bir sayfa, yepyeni bir dönem açılacak. Değnek Prensi bize bunu söylüyor. üç tane piramitimiz var. Burada da üç tane piramitimiz var. Yükselişe geçeceğimiz, özellikle maddi anlamda kazancılı olacağımız bir dönem olacak. E, yepyeni bir sayfa açacağız hayatımızda da. Bu yeni sayfayı çok iyi doldurmamız gerektiğini söylüyor ki e, güzel bir bahçeli bir yol olacak bu. Hani çiçekli bir yol olacak. Merak etmeyin, dikenleri de batmayacak. Sadece üzerimize yapışan, bizi olumsuz etkileyen insanlardan kurtulmamız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda Değnek Prensi yaratıcılığınızın ön plana çıkacağını ve sevdiklerinizden alacağınız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacağımızı söylüyor. Ne olursa olsun öfkenize yenilmemek zorundasınız. Eğer öfkenize yenilirseniz sil başa geri dönersiniz ki bunu da istemezsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim çünkü bizim için bir su üfleniyor. Yepyeni bir döneme gireceğiz çünkü yepyeni bir sayfa açacağız hayatımızda. Bu yüzden arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Eğer partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişiyle ilk etapta kavga edeceksiniz. Aranızda böyle bir kıvılcım olacak ama sonradan arkadaşlık, sonradan da sevgiliye dönecek bu olay. Bunu da söyleyeyim size. Ama ne olursa olsun öfkenize yenilmemeniz gerekiyor. Kılıç onlusu. Arkadaşlar kötü günler bitiyor, güzel günler başlıyor ama bunun öncesinde, güzel günler başlamadan önce bir dibe vuruş yaşanacak. Özellikle alacağımız haberler bizi biraz dibe doğru çekecek ama iyi haber şu, bundan daha kötüsü olmayacak. Vurduğumuz yerde kalacağız ve hızlıca yükselmeye başlayacağız. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmamız gerektiğini sakın unutmayın. Ve ne olursa olsun atacağınız adımlarda doğru kararlar verin arkadaşlar. Kötü günler bitiyor, güzel günler başlıyor. Öfkenize yenilmeyin. Yepyeni bir sayfa açıyoruz ve sırtımızdaki kılıçları görüyorsunuz. Bu kılıçları da saklayın. Çünkü bizim yükselmeye geçeceğimizi gören insanlar tekrardan bizi sırtımızdan bıçaklamak için ee, geleceklerdir. Bu kılıçları da onlara geri iade edersiniz. Artık neresine saplarsınız size kalmış. İntikam soğuk yenilen bir yemektir. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmını, e, açıklama kısmında linkini göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.